Cowboy.
Cowboy.
Çoban. Bir nevi çoban bizde de. Anadolu'da. Koordinasyon.
Coordination.
Jenerasyon.
Generation.
Sempatik.
Sympathetic. No.
Kriter.
Criteria.
Yani benim kriterlerime uygunsun. Objektif.
Objective.
Şimdi Mericim, olaylara biraz objektif bakarsak yani hani ben de kaçılacak çok değilim yani diye düşünüyorum. Ambiyans.
Ambience.
You and me. Medya. Sosyal medya.
Media. Social media.
Facebook. Ekle beni. Şiş kebap.
Shish kebab.
Böyle ha şiş kebap.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Urfa Adana. Yanlış anlama yani.
Yogurt.
Yoğurt.
Greek yogurt.
Ne Greek yoğurdu ya? Turkish yoğurt. From Turkey. Adamı deli etmeyin ya. Tutturmuşsunuz bir Yunan, Yunan, Yunan. Anatolian.
This is
Turkish bacı. Böyle bir şey. From Turkey.
yogurt?
Not Greek.
Yogurt is from Turkey?
Yes.
Thank you, Turkey.
Turkish yoğurt.
Turkish coffee.
Yerim ben seni. Ne güzel yapmışsın Allah belanı vermesin. Very delicious.
Sherbet.
Şerbet.
Cinnamony.
Ne?
Cinnamon? Cinnamon.
Sinemaya mı gidelim? Olur.
Cinnamon.
Anlamıyorum ki ya. Bu şey işte şerbet yani. Lohusa şerbeti. İç iç luk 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 yarasın.
Sherbet. Okay. Baklava.
Six packs. İkisi eksik. Sonra tamamlayacağız. Baklava. Turkish baklava. Bunu da Yunan diye şey yapıyorlar ama onu aldırma sen. Bunu böyle ince ince Türkler açarlar. İçine ceviz koyarlar.
Çok subliminal oldu.
Sen Türk müsün? <laughs> 2 saattir beni mi kekliyorsun sen? Ben sanıyorum sen Nevada'dansın. Çıktın karşıma Kezban.
Kezban mı?
Are you Kezban?
Oğlum bak git. Kezban falan değilim ben.
Ver kelimeyi yolla.